This shit is super raw.
Hepinize selamun aleyküm arkadaşlar. Ben Osman Designer. Bugün sizlerle Poppy şöyle bir denetli yok. Poppy. Normalde ben önce bir kontrol etmiştim bunu. Ne oldu? İşte illuminati olduğunu tepkisi oldu. İşte inanıyorum bazı kişilere ben. Hemen önce bir kanalına göz atalım. Şöyle bir. Bu arada şu kendi sesimi bir kısayım.
I'm in love with my favorite toy.
Şimdi ün önemlidir diye bir şey paylaşmış Poppy. Onu biz izleyelim lütfen.
I'm Poppy. Lately I've been getting a lot more famous. Being famous is important to me. If you're famous, you can get a TV show. If you're famous, you can be in a movie.
Yani diyor ki ünlü olursanız diye film bir yer alabilirsiniz diye. Gel de gülme arkadaş şuna ya.
Komik mi lan bu? He? Şu anda kendini çok mu komik zannediyorsun lan? Vallahi sana bıçağı sokarım, vallahi bağırsaklarını ortalığa dökerim senin ha.
Şöyle bir şuradan ünlü olursanız diye televizyon programınız olabilir diyor. Ünlü olmak o kadar kolay mı yani? Bir sürü emek veriyor herkes buna. Yani Poppy midir nedir? Gelmiş ünlü olabilirsiniz diye. Tövbe euzubillah. Neyse bir kayda bakalım. Biz kayıttayız şu an. Neyse bir daha izleyelim.
Famous, you can get a TV show. If you're famous, you can be in a movie. If you're famous, you can record music. If you're famous, you can meet other famous people.
Ünlü olursanız diğer ünlü insanlarla tanışabilirsiniz diyor. Acaba ben bunu denemeli miyim acaba?
Neyse ya, biz videomuza geçelim.
Other famous people are sometimes more famous than me. Other famous people are sometimes less famous
Diğer insanların diye, diğer ünlü insanların diye bazıları benden diye daha az ünlü diyor. Tabi olabilir, sen şu an abonen gizlemişsin. Tamam, tanıtabilirim. Olabilir.
than me.
Neyse biz bunu geçelim lütfen. <laughs> Az daha sinirim bozdu ya. Şu mesela aşağı, yani ne amaç vermiş oluyor bize yani aşağı demek videosundan bir bakalım lütfen. Şöyle bir
Lower.
biraz
Lower.
diyor ki biraz daha aşağı diyor. Biraz daha aşağı. Ulan bunun aşağısı nereye kadar iniyor la?
Lower. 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 Little more.
Azıcık daha diyor yani. Azıcık daha. Tövbe estağfurullah.
Little more. You got it.
İşte bu diyor. Yani amacına ulaştın. Tebrik ediyorum seni diyor yani, tebrik. Tebrik.
Good job.
Sonra dedi tebrikler ederim diyor. Tebrik ederim seni diyor. Başardım bunu diyor yani. Videonun diyor evet 44 saniyesine kadar gelmeyi başardın diyor. Yani izlemeyi başardın diyor buna. Neyse arkadaşlar. Bugünlük bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bu da böyle bir videoydu işte, eleştiri, tepki filan işte. İşte Poppy trendlere çıkmış gibi. Trendlere tam çıktı da yani boktan trendler gibi bir şey oluyor yani. Dediğim gibi Harry Potter dediği gibi boktan trendler oluyor ya. Aynen ben de onun gibi yaptım eleştiri videosu. Bunun gibi daha fazla yani eleştiri videosu gelmek istiyorsanız lütfen like butonuna basın yani. Böyle yumruğunuzu atın yani. Neyse, görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.